Bir sabah, radyoyu açtınız ve şu cümleyi duydunuz: "Altınlarınızı bankaya teslim edin." O an, evlerin içinde derin bir sessizlik çöktü. Sandıklara, çekmecelere, çatı kiremitlerine, soba duvarlarına bakan gözler. Kimi korktu, kimi öfkelendi, kimi de aklına gelen ilk çözümü uyguladı. 1933'te Amerika Birleşik Devletleri, büyük buhranın en karanlık günlerinde altın sikke ve külçelerin bankalara teslim edilmesini istedi. Karşılığında kağıt para verilecekti. Para sistemini istikrara kavuşturmak, sermayenin kaçışını durdurmak, nefes almak istiyorlardı. Ertesi yıl resmi altın fiyatı yükseltildi. Fakat bizim hikayemiz evlerin içindeki o sessizlikte başlıyor. Çünkü sıradan insanlar ellerindeki altını ya teslim etti ya da saklamak için beklenmedik yollar buldu. Money Through Time kanalına hoş geldiniz. Ben MTT'den sizinle birlikteyim. Bugün 1933 altın yasağı günlerinde insanların altınlarını gerçekte nasıl sakladıklarını, hangi yöntemlerin işe yaradığını, hangilerinin pahalı hatalara dönüştüğünü ve bu hikayeden bugüne kalan dersleri anlatıyorum. Bu bir tarih anlatımıdır. Hukuki ya da finansal tavsiye değildir. Sadece parayla insanın kesiştiği yerde neler olup bittiğine yakından bakacağız. O dönemi hayal edin. Banka önlerinde sıraya girenler, elindeki son güvenli limanı bırakmak istemeyenler, evine kapanıp bunu nereye koyacağım diye düşünenler, ilk akla gelen evin duvarları oldu. Eski evlerde alçı sıvaların, şömine kenarlarının, süpürgeliklerin arkasında ince boşluklar bulunurdu. Küçük bir kese, gazete kağıdına sarılmış birkaç sikke, bir çivi, biraz macun, her şey sanki oraya aitmiş gibi. Merdiven basamaklarının altında hazırlanmış sığ bir göz, kimsenin eğilip bakmadığı bir köşe. Bu yöntem, evin kontrolünü elinizde tutmanızı sağlıyordu. Ama bir gün tadilat geldiğinde ya da ev el değiştirdiğinde, en çok güvenilen saklama yerleri, en çok utandıran sürprizlere dönüşebiliyordu. Ev sınırlarının dışına çıkanlar da vardı. Bahçeye gömülen kavanozlar, tenekeler, balmumuyla mühürlenmiş kapaklar. Ağaç köklerinin yanına, çitlerin dibine, yağmur suyu oluklarının altına. Kağıt üstünde akıllıca görünüyordu. Fakat suyun sinsi gücü, toprağın sabırsız nemi derken, yıllar sonra açılan kavanozlarda paslanmış sikkeler bulundu. Bazen de yer unutuldu. Kuzeye bakan pencereden 7 adım diye başlayan notlar kayboldu. Ağaç kesildi, çit değişti. Hazine bir anda sonsuz bir bulmacaya dönüştü. Daha cesur, daha ters köşe çözümler de vardı. Soba çekmeceleri, şöminenin kör boşlukları. Mantık basitti. Arayan kimse sobaya bakmaz. Kimi zaman haklı çıktılar. Ama ısı, kıvılcım ve dalgınlık aynı hikayenin davetsiz misafirleri oldu.
Külle kaplı bir çekmecede bekleyen sikkeler bir gün yanlış bir hareketle yok olabilirdi. Dönemin kaygısı saklamanın cesaretini aşıyor. Yine de insanlar elde kalan son güven kırıntısını korumak için bu riski göze alıyordu. Marangoz zekası ise ayrı bir sayfa açtı. Çift tabanlı çekmeceler, gizli sürgülü paneller, kitap görünümlü kutular. Evin içinde düzenli erişim ve güven hissi sağlıyordu. Ama her giz ustalığın kalitesi kadar güçlüydü. Kötü işçilik bir çekmeceyi tek hamlede ele verirdi. İyi işçilikse yıllarca sessiz kaldı. Evin ruhu gibi görünmez ama oradaydı. Bazı aileler profesyonel bir güvenin peşine düştü. Güvenilir kuyumcunun kasası, derin çekmecelerde isimli keseler. Kağıt üzerinde rahat bir uyku vaadi. Fakat karşı taraf riski yerinde duruyordu. Denetimler sıkılaştığında, kayıtlar belirsizleştiğinde, kapılar kilitlendiğinde. O yıllar bugünkü kadar düzenli bir kayıt evreni sunmuyordu. Güven çoğu zaman sözle, hatırla ve mahalleyle ölçülüyordu. Evden sokağa taşan bir başka yöntem daha vardı. Altını takıya dönüştürmek ve üzerinde taşımak. Kolye, bilezik, kemer tokası, hatta düğme. Günlük hayatta sıradan görünen bir aksesuar aslında hareketli bir saklama çözümüydü. Avantajı açıktı. Evde arama olduğunda altın sizinle birlikteydi. Ama kontrol noktaları, bakışlar ve sorular da sizinle birlikteydi. Yine de pek çok kişi en güvenli yerin üzeri olduğuna inandı. Bütün bu yöntemlerin ortasında görünmez ama belirleyici bir unsur daha vardı. Bilginin yönetimi. Aile içinde sır saklamak zor, paylaşmak daha zor. Bir kişi her şeyi bilirse o kişi gidince hazine de gider. Bu yüzden bazı aileler şifreli notlar yazdı. Basit ama sadece içeridekilerin anlayacağı cümleler. Pencerenin yönü, adım sayısı, kiremitin sırası. Ne yazık ki not kaybolduğunda, ev satıldığında ya da şifreyi bilen son kişi hayata veda ettiğinde, saklama mükemmel bile olsa ulaşılmaz hale geldi. Saklamanın tekniği kadar bilginin aktarımı da kritikti. Peki kimler yakalandı? Hangi hatalar onları ele verdi? En yaygın hata konuşmaktı. Komşuya övünmek, dükkanda yüksek sesle anlatmak, bizimkiler güvende demek. Sır, sır olmaktan çıkıyordu. Bir diğer işaret, kayıt iziydi. Bankadan kısa süre önce çekilen altın, evde bulunanla eşleştiğinde arayanlar için bir yol haritasına dönüşüyordu. Tek noktaya yığmak, her şeyi bir yerde toplamak, bulunması halinde her şeyi bir anda kaybetmek demekti. Ve kötü paketleme, nemin sinsiliği. Yıllar sonra açılan kavanozdan çıkan pas, sadece metalin değil, hatıranın da değerini düşürüyordu. Buradan çıkan ders aslında yalındı. Sessizlik. Basit ama titiz uygulama, yedek plan ve aile içinde güvenli, anlaşılır, gerektiğinde erişilebilir bir bilgi paylaşımı.
Şimdi küçük bir düşünce deneyine geçelim. Aynı ruh halini bugün yaşasaydık neler olurdu? Bu, hukuki tavsiye değil. Sadece tarihin izinden giden bir zihin yürüyüşü. Ev içinde saklama yapmak isteyen biri, su geçirmez bir kutu tercih eder. İçine nemi alan küçük paketler koyar. Yangın ve sel riskine karşı farklı iki nokta belirlerdi. Profesyonel bir kasa düşünen, kurumun sözleşmesini, sigorta şartlarını, erişim prosedürlerini dikkatle incelerdi. Dijital izleri önemseyen birisi, fotoğraf ve metin paylaşırken konum ve meta verilerini kapatmayı unutmazdı. En kritik başlık ise miras planlaması olurdu. Bilgiyi anlaşılır ve güvenli bir yöntemle doğru kişilere doğru zamanda aktarabilmek. Bazen bir zarf, bazen bir emanet mektup, bazen de şifreli ama çözülebilir bir not. Ve her durumda yasalara uymak. Çünkü bu bir tarih anlatısı. Hedefimiz bugünü yönetmek değil, dünü anlamak. Bütün bu sahneler aslında tek bir soruya çıkıyor. İnsan parayla ilişkisini nasıl kurar? Korku, tedbir, yaratıcılık. İşte 1933'ün evlerinde, duvar diplerinde, bahçe köşelerinde, soba çekmecelerinde gördüğümüz tam olarak bu. Kimi çatıdaki tek kiremidin altında huzur buldu. Kimi soba duvarının boşluğunda. Kimi iyi bir marangozun elinden çıkmış çekmecede. Kimi ise kalbinin üstünde bir kolye gibi taşıdı. Her yöntemin bir bedeli, her tercihin bir riski vardı. Fakat her hikayede insanın kendi geleceği için gösterdiği çabanın izleri saklıydı. Şimdi sözü size bırakmak istiyorum. Siz olsaydınız ne yapardınız? Tek cümleyle yazın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Money Through Time, tarihin parayla kesiştiği anları anlatmaya devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.